Evet arkadaşlar merhabalar. YouTube canlı yayınımıza başladık. Ee, sisteme giremeyen arkadaşlar, dersimize giremeyen arkadaşlar için tekrar dersimizi buradan anlatıyoruz değerli arkadaşlar. Derste misiniz değerli arkadaşlar? Ee, normal kanalımızdan ya, e, WhatsApp grubundan yazabilir misiniz? Efendim? Ee, WhatsApp grubundan yazabilir misiniz değerli arkadaşlar? Canlı yayın başladı. Şöyle yazayım. Evet, teşekkür ederiz. Ha, bağlananlar zaten sayı gözüküyor. Çok güzel. Geçen haftayla bağlantı yaparak dersime başlamak istiyorum. Zira şey sorun olmuştu. İki, iki arkadaşımız vardı sistemde. Biz bu iki arkadaşımızı orada mağdur etmemek için dersimizi yaptık ama şimdi burada özetleyerek gitmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, her şeyden önce bir, evet teşekkür ederim. Arkadaşımız çekimde yapmış, grubu atmış. Çözüm üreteceğiz değerli arkadaşlar. Çözüm odaklı olmak zorundayız. Çaresizlik yok. Sorunlar karşısında yılmak, bıkmak yok. Benim saat onda tekrar yönetim organizasyon dersim var. Önce normal Adobe, Adobe Connect'ten bağlanmaya çalışacağız. Yönetim organizasyon dersini alan varsa. Sonra bağlanamaz isek tekrar onu da YouTube kanalım üzerinden yapmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Ee, teşekkür ederim ilginiz, alakanız için. Değerli arkadaşlar, ülkenin kaynakları var. Bu kaynakların ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması, dağıtılması işlemi ekonomik sistem yoluyla yapılıyor. Üretim ve dağıtımla ilgili iki ekonomik sistem var, temel ekonomik sistem. Planlı ekonomiler ki bunlar e, üretim faktörlerinin büyük bir kısmının devletin elinde olduğu e, ekonomik yapılardır. Bunlar daha çok sosyalist sistemler olarak değerlendirilebilir. Bir diğeri de e, pazar ekonomileri değerli arkadaşlar. Burada da daha çok e, devletin dışındaki kişi ve kuruluşların e, üretim ve dağıtım kanallarıyla ve kararlarıyla ilgili olarak kendi iradeleriyle e, yapmış oldukları üretimler, dağıtımlar, arz talep dengesine yönelik yapmış olduğu uygulamalar ve süreçler. Velhasıl kısaca üretim sürecinden dağıtım süreçlerine kadar mal ve hizmetlerin üreticiden tüketiciye, hatta tedarikçiden üreticiye, üreticiden tüketiciye bütün süreçlerin yer aldığı pazar ekonomilerdir. Bunlar da daha çok kapitalist sistem veya serbest piyasa ekonomisi dediğimiz piyasa süreçleriyle ilgilidir. Değerli arkadaşlar, devam ediyoruz. İşletme kavramı ve işletmenin boyutlarıyla ilgili olarak. Sözlük anlamıyla işletme, işletmek eylemini içerir değerli arkadaşlar. Ve sözlük anlamıyla işletmeyi sağlayan yönetim, yani işletmek fiili ve işletmeyi sağlayan yönetim, işletmek, işletmek değerli arkadaşlar. Dolayısıyla işletme biliminin araştırma ve inceleme konusu genel olarak işletmelerdir. İşletmelerden kastımız mal ve hizmet üreten işletmeler değerli arkadaşlar. İşletme dediğimizde mal ve hizmet üreten işletmelerden bahsediyoruz. Bizim dersimizde duyduğunuz işletme kavramı mal ve hizmet üreten birimler, kurum ve kuruluşlardır değerli arkadaşlar. İşletme biliminin spesifik daha özel konusu ise, daha özel konusu ise değerli arkadaşlar, işletmelerin ekonomik yönünü ele alır, inceler. Niye? İşletmelerin ayakta kalabilmesi kâr edebilmekle mümkündür değerli arkadaşlar. İşletmelerin ayakta kalabilmesi kâr edebilmekle mümkündür. Kâr elde edemeyen bir işletme, yiyemeyen, içemeyen bir işletme nasıl ayakta, insan nasıl ayakta kalamayacaksa kâr edemeyen bir işletmede hayatını sürdüremez. Aynı canlılar gibidir değerli arkadaşlar işletmelerde bir bakıma. Dolayısıyla işletmelerin sadece para kazanmak ve ekonomik yönünden bahsetmek mümkün değil. Bu tabii yaşamsal bir e, yönü, boyutu. Ancak işletmelerin toplumsal, hukuksal, teknik ve bunun dışında fiziksel gibi yönleri de var. Örneğin işletmelerin teknik boyutu var. E, işletmelerde mal ve hizmet üretimi yapabilmek için, değil mi? Bir takım makine, araç ve gereçlere ihtiyacımız var. Onları kullanarak daha verimli iş yapabilme, daha verimli bir şekilde efendim e, üretim yapabilme imkanına sahip olur işletmeler. Fiziksel boyutu var. İşletmelerin mal ve hizmet üretimini gerçekleştirdikleri fiziksel bir mekan, iş yeri var.
Sosyal boyutu var. İşletmeler sadece e, araç ve gereçlerden müteşekkil organize olmuş yapılar değil, maddi ve beşeri unsurlardan bir araya gelir ki beşeri unsur olarak ifade ettiğimiz unsurlarda değerli arkadaşlar insan unsurunun ta kendisidir. Beşeri unsurların dışında kalan bütün kaynaklar e, maddi kaynaklardır değerli arkadaşlar. Parası, e, makinası, aracı, gereci, teçhizatı. Değerli arkadaşlar, ekonomik yönünü de söyledik. İşletmeler mal ve hizmet üretecek. Ürettikleri bu mal ve hizmetleri satarak para kazanacaklar. Ticari faaliyette bulunacaklar ve bu ticari faaliyetler yoluyla varlığını sürdürecekler. Bir işletmenin e, ayakta kalabilmesi için mutlaka e, üretmesi lazım. Tamam, e, üretmek yetmiyor, para kazanması lazım. E, nasıl olacak peki? İşte e, rasyonel çalışacak, verimli çalışacak, kaynakları etkin ve verimli kullanacak e, ve ürettiğinin üzerinde bir maliyetle müşteri bulmaya çalışacak. Eğer ürettiğiniz e, birim maliyetin üzerinde müşteri bulamıyorsanız verimli, etkin değilsiniz anlamına gelebilir değerli arkadaşlar. Verimli, etkin değilsiniz anlamına gelebilir. Dolayısıyla işletmelerin e, mutlaka kazanç elde etmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yeryüzündeki bütün ekonomik faaliyetlerin temelinde insan ihtiyaçlarının karşılanması veya tatmin edilmesi yatmaktadır. Ne yaparsanız yapın. Aslında bütün faaliyetlerimiz ekonomik. Non-profit organization dediğimiz organizasyonlar var. Yardım kurum ve kuruluşları diye ifade edeceğimiz e, kar amaçlı olmayan kurum ve kuruluşlar var. Ancak bunların da yine faaliyetlerini yürütebilmesi için paraya ihtiyaç vardır değerli arkadaşlar. Bugün e, non-profit organization dediğimiz kar amacı gütmeyen örgütler, organizasyonlar e, çok ciddi bütçelere sahipler. Sonuç itibariyle e, orada çalışanlar, görev yapanlar kar amaçlı çalışmayabilir. Ancak insanlara mal ve hizmet ulaştırabilmek için mutlaka bir ekonomik bedele ve ekonomik gidere e, katlanmaları gerekiyor değerli arkadaşlar. Evet, kısaca velhasıl yeryüzündeki bütün faaliyetlerin, ekonomik faaliyetlerin temelinde insan ihtiyaçlarının karşılanması yapar. İnsanları çalışmaya ya da iş yapmaya yönelten itici güç onun için ihtiyaçtır.
İnsanları iş yapmaya, çalışmaya yönelten itici güç ihtiyaçtır. Hayatınızda asalak olarak ömür boyu istediğiniz kualifikasyonda yaşam kaliteniz yüksek olarak yaşayabilmeniz mümkün mü? Hayır. İhtiyaç içten gelen bir dürtüdür. Organizmadaki bir eksikliktir. İnsanda bir eksiklik olduğu zaman bu eksikliği gidererek tatmin olmak ister. İhtiyaç tatmin edildiğinde zevk, edilmediğinde acı ve elem veren, organizmada çeşitli gerilmelere, çeşitli tepkilere, çeşitli dürtülere sebep olan bir itici güçtür. Agresifleşiriz örneğin, acıktık, yemek yemedik uzun süre. Değil mi? Bir ihtiyacınızı karşılamadınız veya işte e, birisine e, bir e, duygu ve düşüncede bulundunuz, duygusal bir düşüncenizi aktardınız, karşılık bulamadınız, değil mi? Agresifleşirsiniz, gerilirsiniz, stres olursunuz. İhtiyaç ile istek arasında da fark vardır. Toplumda daha benzer gibi kullanılsa da ihtiyaç doğuştan var olur değerli arkadaşlar. Nefes almak gibi örneğin. İstek ise öğrenilmiş, sonradan öğrenilmiş ve e, çevrede e, etrafımızda görerek kazandığımız bir takım itici güçlerdir. Örneğin başkaları tarafından kabul görülmek gibi. Evet, son slaytımızı anlatacağım. Çünkü saat onda da yönetim organizasyon dersimiz var. Yönetim organizasyon dersinde de değerli arkadaşlar yine üniversitemiz sistemi üzerinden, Adobe Connect üzerinden sisteme e, kurduğum ikinci haftanın ilk bağlantısı üzerinden. Hafta sonu hep bununla uğraştım. E, yani bir sistem düzeldi denildi. Önce Zoom üzerinden girilebilir dendi. Denedik filan. Bir sürü bütün derslerimi ben Zoom bağlantısı yapmaya çalıştım. Sonra sistem düzeldi dediler. O oradan normal Adobe Connect bağlantısını birinci sıraya attım. İkinci haftanın birinci sırasında. Oradan bakacağız. Eğer oradan bağlanamaz isek yine YouTube kanalı üzerinden. Zaman zaman sorun yaşadığımızda YouTube kanalımızı etkin ve verimli kullanacağız değerli arkadaşlar. Kanalımızın amacı zaten bilimsel içerikli, sosyal içerikli, kültürel içerikli. Bu kanal niçin var, niye var oraya bakarsanız orada ifade ettik. Politikayla, siyasetle işimiz olmayacak. Biz teknolojinin getirdiği nimetleri siz değerli arkadaşlarımızın faydalanması, istifadesi ve daha verimli kullanmak için geçireceğiz. Evet, insan ihtiyaçları üzerinde psikologlar ve sosyologlar e, yoğun olarak çalışmışlar.
Günümüzde geniş kabul gören Abraham Maslow'un ihtiyaçlar sınıflandırmasına gelinceye kadar e, yapılan e, bir takım sınıflandırmalar olmuş. Ancak bunlar temel olarak bu sınıflandırma iki grupta toplanmış. Birincil ihtiyaçlar, ikincil ihtiyaçlar. Birincil ihtiyaçlar değerli arkadaşlar, insanın doğuştan var olan temel fizyolojik ihtiyaçları. Nefes almak, yemek, içmek, dış çevre koşullarına karşı korunmak gibi. İnsanın vücudunun belli bir e, dengeyi tutturabilmesi ve koruyabilmesi için vardır. Örneğin yazın ince, kışın kalın giyinmek gibi. Artık bak ceketlerimizi giymişiz, kısa kollu değiliz, kravatlarımızı takmışız. Ben takarım. Ee, ha, o takan takmayan ayrı, hocalarımız saygı duyarız. Ancak benim tercihim kravatımı takmaktır. Bu tür ihtiyaçların karşılanmaması fizyolojik dengeyi, dolayısıyla sosyal ve psikolojik dengeyi bozar. İkincil ihtiyaçlar e, ise ayrıca fiziksel araç ve gereçlerle tatmin edilir e, birincil ihtiyaçlar. İkincil ihtiyaçlar ise az önce belirttiğimiz ihtiyaç yerine istek gibi insan yaşamının ilk yıllarından itibaren etkileşim sonucu ortaya çıkmayı çıkmaya başlayıp insan hayatında önemli roller oynayarak yaşamın sonuna kadar devam eder değerli arkadaşlar. Hem fizik, hem birincil hem ikincil ihtiyaçlar yaşamın sonuna kadar devam eder. E, fiziksel araç ve gereçlerle tatmin edilmesi mümkün değildir. Sevgi, saygı, itibar, hürmet, sadakat gibi e, değerli arkadaşlar kavramlarla açıklanabilir. Mesela insanın özgür ve tatminkar bir çalışma ortamına kavuşturulması gibi maddi olmayan araç gereçlerle karşılanabilir. Değerli arkadaşlar, beş dakikam kaldı yönetim organizasyon dersine. Ee, yani fedakarlık yaparak size YouTube üzerinden sunum yapmaya çalıştım. Yönetim organizasyon dersine geçiyoruz beş dakika sonra. Dediğim gibi yönetim organizasyon dersini alan arkadaşlarımız önce üniversite sistemimizdeki ikinci hafta yönetim organizasyon dersine girip ikinci haftada yer alan ilk linke, canlı ders linkine, Zoom olan da zaten Zoom canlı ders linki diyor. İlk canlı ders linkine tıklıyoruz. Yine giremezsek YouTube üzerinden yönetim organizasyonu için e, kanaldan canlı ders vereceğim. E, yoğun katılım gösterdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Etrafınızdaki arkadaşlarınıza e, eğitim gören, bütün e, üniversite eğitimi gören e, bütün arkadaşlarınıza kanalımızı e, önerip e, tavsiye edebilirsiniz. E, zira hep bilimsel olmaya, hep sosyal, kültürel ve e, temel ölçülerle hareket etmeye çalışacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.